Fındıkçılar, zeytinciler, meyveciler, budama yapmak artık çok kolay. İşte yine yapılmayanı yapıyoruz. Hoffman şarjlı el testeresi artık Türkiye'de. El testeresiyle uğraşmayın. Budama yapmak için saatlerinizi harcamayın. İşte üstün Alman teknolojisi kesiyor, buduyor, doğruyor, biçiyor. En kalın dalları bile peynir keser gibi kesiyor. Ve işte muhteşem tanıtım ve lansman kampanyası. Emsalleri piyasada 2000 liraya satılmakta olan 2 yıl garantili Hoffman şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde 599 liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Ürünümüzü sizlere şeffaf kargoyla kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz. Üstelik kargo da bedava. Sevgili izleyicilerimiz, bu testereyle bir günde budadığınız ağaçlarınızı bir saatte budayacaksınız. Hem zamandan kazanacaksınız hem de yorulmayacaksınız. Hoffman şarjlı el testeremizin bir aküsü 60 dakika kesim yapar. Sizlere yedek aküyü hediye olarak gönderiyoruz. İki aküsüyle 2 saat kesim yapabilirsiniz.